Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta SonOyuncu oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar. SonOyuncu sunucusunda oynayacağız şimdi.
Evet, Herobrine Chamber.
Bu ne? Herobrine Chamber mı oynayacağız Can?
Baba ben şişe oynamaya geldim.
Evet, Herobrine Chamber. Bakalım tıklayayım hemen
Baba
Hoş geldin Alp.
şöyle hop bastım.
ben şişe oynamaya
Ne? Ne oldu?
Ben de katıldım.
geldim.
Hoş geldin Alp.
Baba bunu oynamayacağım ki toplayacağım.
Uy, başlıyor.
Nasıl oynanıyordu bu?
Ee, şimdi oyun başlayacak.
Baba kucağında oynayacağım ben. Baba kucağına geleceğim. Kucağında oynayayım.
Sonra biz de savaşacağız.
Gel. Birbirimize savaşacağız.
Ben baba.
Hayır, savaşmayacağız. Şey yapacağız böyle challenge'ları tamamlayacağız. Böyle ölebiliyoruz bazen.
Ölmesek daha iyi ya. Aa bir dakika, bu oyunu hatırladım ben. Ana.
Ben de hatırladım.
İşte.
Bak baba, bu oyun ne oynuyor
Çocuk yandı lan.
Sakın düşme aşağı.
biliyor musun? Laf.
Çocuğun teki yandı.
Aa, başlıyor başlıyor.
Ha.
Yandı çocuk baba değil mi? Çocuk yandı.
Aha.
Oğlum bu bildiğin savaşacağız biz burada. Onu patates ettik.
Ben bir tanesini öldürdüm.
Helal olsun Can, birbirimize ateş etmeyelim.
Oh. Ölmem lazım.
Baba kılıç al kılıç.
Hayır hayır.
Mermimiz sınırsız mı?
Öldüm.
Baba lan.
Gerçekten öldüm.
Şundan.
Ölme ölme.
Öldüm.
Pembeli kız rahat bırak beni.
Ne görüyor mu?
Oo, bana nasıl ateş ediyorlar ya? Aa!
Ne oluyor lan?
Oğlum beni, beni yamulttular ya.
Bu bu.
Adam bana var ya nasıl düşmana vurur gibi.
Bir tane o bir tanesinde hile var.
Hile yok Can.
Beni uçurdu birisi.
Öldüm ben. Uçurmadı Can, vurdu bizi. Döve döve kestiler sopayla.
Bir zıplayarak burada uçurdu.
Bu ikisi mi kaldı şimdi?
Uvaça. Beni görebiliyor mu?
Aha.
Tüyle mi? O ne oluyor? Ne oluyor? Yuh.
Altındaki bloklar yok olacak diyor.
Çocuk ne oluyor?
Allah, düştüm ben ya. Huni mi yapmalısın? Huni nasıl yapacağım ya? Ha?
Oynamıyor musun?
Ne yapılıyor oraya?
Renk savaşı.
Baba baba aşağı Aşağı şimdi ne yapacağım? Ben kıracağım tekneyi. Baba aşağı, aşağıda şeyi mi sana?
Kırmızı takım kazanacak.
Biz kırmızıyız. Mavileri boz boz. Mavileri mi bozacağız?
Ben kırmızıyım.
Ben de kırmızıyım. Mavilerin hepsinin üzerinden geçiyor.
Kırmızı kazanacak.
Hadi bakalım inşallah. Mavileri patates ettim ben. Huş odunu kes. Bu huş mu?
Ne?
Ha geçtim. Odunu kes, odunu hemen.
Odunu mu keseyim?
Huş odunu. Zümrütleri bul. Abi nereden? Aha buldu. Aa aldı bir tanesini adam.
Bulamadım.
Ben tam alacaktım, adam önümden aldı ya.
Nerede? Zümrüt.
Sona kalan kazanır. Ulan yine mi bu bir şey?
Ne? Öldüm.
Ben düşmedim. Şurada dursam olmuyor mu?
Öldüm. Gerçekten öldüm.
Aa ulan kürekleri varmış milletin. Aha düşürdüm enayi.
Bacım.
Aa!
Hayır.
Düşürdü beni.
Sona kalan oyuncu kazanıyor. E, ah.
Benim üç puanım var.
Beni görmüyorsunuz galiba. Beni görmüyorlar galiba.
Aynen. Spectator olduğumuz için.
Bizi görüyor musunuz? Bizi görüyor musunuz?
<laughs> Aa, göremiyorum.
Ne?
Kaz kaz diyor. Nasıl kazacağız ya?
Aşağı kız.
Ee, kazanmıyorum. Ha bununla.
Başımı sona.
Tamam, baltayla kazacağız. Ulan yanlış. Lava atla diyor. Lava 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 lava.
Yalan söylüyor galiba.
Atladım.
Yalan söylüyordu.
Sumo.
Uy. Aa bu ne? Büyülü çubuk.
Aynen, bunun adamı ittiriyor. Lan ittirme beni.
Büyülü çubuk.
Ulan adam bana tek attı be.
Bacım büyülü çubuk mu?
Aynen, sumo oyunu. Bunda yuvarlan dışına atmaya çalışıyoruz.
Sakın atlama atlama.
Ölüyüm zaten oğlum.
Al seninki uzakta, benimki yakında. Ben, aa Herobrine. Şu Herobrine'e bak.
Aa, iyi bir ay.
Yani o.
Şuraya bak.
O ne? Yukarıdan T N T alacak. Dikkat et abi.
Uy.
Hayır, o kim biliyor musun?
Oh.
İyi bu yay.
Oy. Aa ben öldüm be.
Aa!
Öldüm be. Hemen öldüm ya.
Öldüm. Gerçekten öldüm. Galiba.
Anne.
Gerçekten öldüm.
Sandalye kapmacı. Hadi bakalım. Bunu iyi oynarız. Bunda tecrübeliyiz abi. Ortada mı çıkıyor sandalye? Oturdum. Aa!
Ne sandalye kapmaca?
Ne? Nasıl ya? Ben oturmuşum.
Sandalye kapmaca mı?
Evet. Ben öldüm galiba. Oturamıyorum bak.
Bacım hayır, sen kazanabilirsin.
Yok ya.
Tavukları bul ve öldür.
Haydi.
Nerede lan tavuklar? Aha. T N T'lerden kaç.
T R T geliyor. Ah ah. Patlayacak.
Oğlum T N T insanlarmış da.
Patlıyor. Patladı. Gerçekten öldüm.
Parkur.
Parkur sevmedim.
Nereden geçeceğiz? Oha bu çok zormuş o parkur ya. Nasıl geçeceğiz o parkuru?
Uy ne? Ya geçmiştim.
Ben geçemedim.
Bacım az kalmıştı.
Nasıl? Kar topum yok ki benim. Ha bununla sağ tuşla atıyorum.
Bacım sen mavi takımsın.
Tepeye ulaş. Şuradan mı çıkacağız?
Ya birileri bana vuruyor.
Ha.
Ulaşamadım. Elmas bul.
Elması bu. Ve elmas bizim işimiz.
Bul bul bul.
Şerit madencilik kardeşim.
Madencilerin en iyisiyim ben. O elmas buldu. Elmas buldu. Gerçekten elmas buldu.
Süper. İkimiz bulduk Can galiba. Kim aldı, sen mi aldın ben mi?
Ben almadım.
Merdiven zirvesine ulaş.
Ya ne oluyor?
Kayıyorum ben. Niye öyle lan? Vurmayın vurmayın.
Herkes vurmayın diyor.
Doğru renkte kal. Ne oldu ya?
Ah! Kalamadım.
Ben nasıl oynayacağını anlamadım ki oyunun.
Ben kal.
Ayda.
Şöyle baba. Nasıl biliyor musun baba?
Nasıl?
Evde renkler çıkıyor ve o renklere göre oraya gidiyorsun.
Lan Can bana vurma.
Ya of ya. Birisi beni çekti vurdu ve öldürdü. Elma onu at at. At gerçekten at.
Atıyorum. Gitmiyor ya.
Aa, evet. Attın. Attın be.
Attım mı? Lan beni attı. Ayıp ya. Yan arkadan vurdu bana.
Bir şey söyleyeceğim. Galiba onda hile var.
Olabilir. Tipe bak kafa.
Kafayı bak.
Alttaki bloklar yok olacak. Sakın durma. Dur Alp. Çok heyecanlı bir haldeyiz.
Gözlere bak. Şeyleyim oynuyor bu. Şeyleyeceğim.
Vay.
Ben buna iyiyim. İyiyim iyiyim.
Ya nasıl ya? Son anda o kız yüzünden oldu ya.
Hayır.
Sona kalan aha.
Ne?
Düş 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 düş.
Ana o şunu.
Allah kızla beraber düştük ya.
Bu oyunda bence hile var.
Patates olduk ya.
Bacım Herobrine'e bak.
Evet.
Bacım şu Herobrine'e bak.
<laughs>
Şimdi buraya kaçtı.
Şu Herobrine'e bak.
Gördüm şu heykeli diyorsun değil mi? Nerede? Ha şu.
Çık çık.
Bu mu?
Bak öldü. Öyle Herobrine.
Gidemiyoruz. Burada invisible block var. Sen bana göstermiştin ya dün.
Tişörtü yok resmen.
Aynen. Niye adam çıplak yapmıştır?
Uçuyorum. Aa burada görmez blok var.
Huş odunu kes. Doğru şey
Görmez
Kuş
mi kes?
bir.
olduğuna kır demiş.
Kar topu. Aha bak şimdi patates edeceğim onları kar topu savaşında.
Bacı bana vurma.
Vallahi atıyorum. Kimi vursam vururum.
Ne oluyor?
Alp dur oğlum.
Bacı birisi bana vurdu.
E oğlum vur.
Bacım niye ben yana gelince sen yana vuruyorsun? Orada o benim, benim. O benim.
Oğlum ne yapayım, oynuyoruz işte. İkimiz mi kaldık? Şunu atabiliyor muyum? Can geliyorum, sen misin o? <laughs>
Tabii takımlarımı yaptınız.
Bye bye.
Bizi
Bana bir şey alıyor. Şimdi. Bana hepsini bir şey alıyor.
Bulamadım ya.
Hayır. O sıcaklığı diyeceksin sıcaklığa.
Aa tam buldum.
vuramadık.
Yukarıdan T N T yağacakmış abi, dikkat edin. Ee,
Tekte öldüm.
öldüm mü ben, ölmedim mi anlamadım.
Tek, resmen tekte öldüm.
Ben anlayamadım.
Daha yeni başladık, tekte öldüm.
Baba, baba, baba versene, ben kaçacağım.
Dur dur Alpitoş, dur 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 dur. Alp bir saniye, Alp bir saniye.
Ben kaçacağım. Ben kaçacağım.
Ya.
Tavuklarımı buldu, öldür. Kazandı bu çocuk yine. Aa ben kazanmadım mı?
Kazanam.
Ya of ya.
Ha o kazanmış.
Kazanamadık.
Ben beşinci oldum.
Bence, bence o adamda hile var.
Yo hile değil, iyi oynamış olabilir bence. Hilelik bir durum yoktu.
Hile.
Çok iyi oynadı. Hayır hile yoktu bence. Evet arkadaş, Herobrine oynadık. Teşekkürler izlediğiniz için videomuzu.
Evet. Arkadaşlar bizi çok seviyoruz.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşça kalın.